Bakın size bir şey soruyorum. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı çıktı, bahis skandalını ifşa etti. Günler geçti, Merkez Hakem Kurulu hala görevde. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bu bir. İki, hiç anlamıyorum. Savcılık soruşturması daha bitmemiş gözüküyor. Hatta MASAK falan daha çok uzun işler var. Merak ediyorum, savcılık soruşturması bitmeden, tamamlanmadan diğer soruşturmalar da niye Futbol Federasyonu Başkanı açıklama yaptı? Şimdi ne olacak? Mesela Zorbay Küçük diyor ki, ya benim kimlik numaramla ama başka birisinin adıyla oynanmış. Ben suçlu değilim. Buyurun bakalım. Ya herkes böyle bir bahane bulursa? 2-3 ay sonra da bütün dosyalar örtülür ve biz unutmaya zorlanırsak. O yüzden işte ilk günlerde hararetle konuşan arkadaşlar yavaş yavaş bu işten kaçmaya çalışıyorlar.